Sayın Başkan, Keşan ilçemizde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı buğday hasadına az bir zaman kala petrol ve doğalgaz araması yaptı. Çiftçi hasadını yapamadan ürünleri telef oldu. Aynı durum ayçiçeği hasadında da devam etti. Hasattan sonra bu aramaları yapın çağrılarımız ne yazık ki karşılık almadı. Bu durumda burada yani mecliste dile getirdim. Ayrıca Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na soru önergesi verdim. Haziran ayında vermiş olduğum soru önergesine Bakan Ağustos'ta verdiği cevapta çiftçilerin zararlarının ödenmeye başlandığını ve bir ay içinde tamamlanacaklarını söyledi. Şimdi buğday ekim zamanı geldi ama ortada tamamlanan bir ödeme yok. Çiftçinin daha fazla mağdur etme olmaması için devlet olarak verilen sözün tutulması için acil olarak ödemelerin tamamlanması çağrısında bulunuyorum. Çiftçi maliyetler nedeniyle zaten tarlasını ekmekte zorlanıyor. Bir an evvel yok ettiğiniz ürünlerin karşılığını ödeyin. Hala da gaz bulamadınız.
Sayın Köksal.